Herkes bu kulaklığı alıyor. Abartmıyorum. Baya baya herkes alıyor. Bir kulaklık inceliyorum mesela. Diyorum ki çok fiyat performans, harika bir performans sergiliyor. Hemen altına gelen yorumlar: abi R50i mi bu mu? Abi Anker R50i daha iyi diyorlar. Ne diyorsun? Şu kulaklığın çok aşığı var.
Çok aşığın var diyorlar.
Bir pazar yerlerine gir bak, on binlerce yorum yapılmış, puanları yüksek, millet bayıla bayıla kullanıyor, herkes birbirine öneriyor vesaire. Peki nedir bu R50i'nin kerameti? Hep birlikte bir de BayTaha kanalında bakalım. Merhabalar, ben Taha, BayTaha kanalındasın. Şu kulaklık hakkında onlarca, hatta dur bir bakayım, yüzlerce yorum aldığım için şu anda içinden ne çıkacağını gerçekten merak ediyorum. O zaman vakit kaybetmeyelim de hızlıca şu kutuyu bir açalım. Kutuda herhangi bir jelatin yok, sadece arka tarafında şurada bir tane bant var. Buradan açılması gerekiyormuş ama oraya geçmeden önce şu kutuya bir bakalım. Marka Anker Soundcore, model R50i True Wireless Earbuds, okey. Güçlü ses diyor, ürünün bir görselini görüyorsun, başka özellikleri yazıyor burada. Sol tarafında 20 milyondan fazla insan diyor lan. Oha, ben on binlerce yorum falan dedim, 20 milyon diyor bu arkadaş. Doğru olabilir bu arada çünkü herkes alıyor. Kutunun öbür yanında şurada 10 mm drivers falan yazıyor. Altta bir tane barkodu var. Arka tarafına geldiğimizde burada da alışık olduğumuz şekilde diğer bazı özellikleri var. Kutu içeriği falan var. Ha bir de bak uygulamayla çalışıyormuş. Bu kadar uygun fiyatlı bir ürün aynı zamanda da uygulamayla çalışıyorsa neyse, bunu da indireceğiz, göreceğiz. Artık o zaman şu kenar bantlarından bir kurtulalım. Alışık olduğumuz şekilde bir tane siyah plastik kutu daha var. Çıkarıyorum hep birlikte. Evet, gördüğün gibi kutunun içinde başka bir şey yok. İçinden şunlar çıktı. En üstte kullanım kılavuzu karşılıyor seni. Onun altında da kulaklığımızın kendisi, şarj ara kablosu ve yedek silikonlar. Şarj kablosunun bir ucu Type-C, diğer ucu USB-A. Bu arada şarj kablosunun üstünde Soundcore logosu var. Bak şöyle göstermeye çalışayım. Görünüyor mu? Normalde alışık değilim böyle şeylere. Yani Type-C'den bahsetmiyorum. Artık Type-C çıkıyor bütün ürünlerden de. Kablonun üstünde markayı görmüyoruz birçok kulaklıkta. Neyse, şurada kulaklığımızın kendisi var demiştim. Ha, sadece kulaklık değilmiş lan. Bak bir tane de askı aparatı var. Kulaklığın kendisi de poşetlere sarılmış. O poşetlerden bir kurtulalım. Ve karşında Anker Soundcore R50i'nin kutusu. Üstünde yine bir Soundcore logosu var. Bunun başka renk seçenekleri de var bu arada. Onları da şu anda ekranda görüyorsun. Kutunun arkasına geldiğimizde burada o bütün kulaklıklarda olması gereken bilgilendirmeler buraya kocaman kocaman yapmışlar. Artık bu yazıları kutu kapağının içine falan, yani dışarıda çok fazla görünmesin diye oraya yazıyorlar ama sen bilirsin Anker. Rahatsız ediyor mu dersen yo, bana ne. Şu kutu kapağını açacağım yerin hemen altında bir led var. Arka tarafında Type-C şarj girişi var. Kapağı kaldırmadan önce şu yedek silikonlara bir bakalım mesela. Yani o kadar kişi alıyor ki merak ediyorum. Bütün inciğine, boncuğuna, her şeyine bakmak istiyorum. Evet, yedek silikonlardan iki tanesi daha büyük, iki tanesi daha küçük. Ortanca boylarda kulaklığın üstünde takılıdır muhtemelen. O zaman artık kutu kapağını kaldırmaya hazırım. Kulaklıklar hemen seni karşılıyor. Sağ kulaklığı çıkardım, sol kulaklığı çıkardım. Kutunun içi de bu şekilde görünüyor. Kutu kapağı Kutu kapağı bayağı güven veriyor. Yani herhangi bir manyetik mıknatısla tutma falan yok ama arka tarafındaki menteşe zil çaldı. Geliyorum hemen.
A few moments later.
Yani bence kısa vadede herhangi bir problem yaratmaz ve bunlar da kulaklıklarımız. Şarj olmasını engellemek için şu jelatinler var. Bak bu jelatinleri çıkarmadan gelip yorum atıyorsunuz benim kulaklığım çalışmıyor diye, yapmayın. Bu jelatini çıkarmazsam bu şarj olmaz, dolayısıyla çalışmaz. Tamamen, yok tamamen de değil. Yarısı parlak siyah, diğer yarısı yani dışa bakan yüzeyi mat siyah olarak tasarlanmış. Tam bu dışa bakan yüzeyinin üst tarafında yine bir Soundcore logosu görüyorsun. Yani doğrusu şu ana kadar kulaklığa ödediğim ücrete fazlasıyla değdi. Yani tabii ki ses performansı falan da önemli olacak da kutu içeriği ve ürün tasarımı bakımından şimdilik beklentimin üstünde gidiyor. Şimdi de o zaman kulaklıkları hayatlarında ilk defa şarj olmak üzere kutusuna yerleştiriyorum. Kutuya yerleştirdiğimde kulaklıkların üstünde herhangi bir led göremedim ama kutunun alt tarafındaki ledi beyaz yandı. Şimdi söndü. En azından bir miktar şarjı olduğunu ümit ederek telefonu getirdim. Bluetooth'u açtım. Bunun kapağını kaldırıyorum. Ha, bunun kapağında sensör yoktur. Kapağını kaldırdığında herhangi bir ledinde herhangi bir değişiklik olmadığı için kapakta sensör yok diyebiliyorum. Şimdi kulaklıkları yerinden çıkardığımda eşleşme moduna girmesi gerekiyor. Çıkardım. Soundcore R50'yi hızlı bir şekilde gördü. Buna tıklıyorum ve eşleşmeyi tamamlıyorum. Gördüğün gibi telefonla eşleştirmesini yapmak bu kadar kolay. Bir de Soundcore uygulamasını indirdim. Ona gidelim. Kabul et ve devam et. Ha, buna bir hesap oluşturmam lazım. Dur ya da atla varmış. Şimdilik bir atla diyelim. Yakındaki cihazları tamam. Arıyor şu anda cihazı ve Soundcore R50 olarak gördü. Buna tıklıyorum. Bu kadar. Uygulamayla bağlanması da gayet hızlı bir şekilde oldu. Kulaklığın dediğim gibi şu ana kadarki performansından çok çok memnunum. Uygulamalı kullanım ekstra özellikler de kazandıracaktır. Yani doğrusunu söylemek gerekirse tasarım, malzeme kalitesi, bağlantı kolaylığı falan bu kadarını beklemiyordum. O zaman kulaklıkları kulağıma takıyorum. Bakalım keramet nereye kadar devam edecek. Kulağıma taktığım anda anında pasif gürültü engellemesinin düzgün olduğunu anladım. Şu anda neredeyse kendi sesimi bile zor duyuyorum. R50i'nin kulakta duruşu da bu şekilde gayet sağlam. Ne yaparsam yapayım da düşüremem yani ben bunu. O zaman ben şu kulaklıkları bir süre deneyeyim. Bütün tecrübelerimi aktarmak üzere 5 saniye sonra buradayım. Bye.
Several days later.
Oğlum bu ne? Bu nasıl fiyat? Bu nasıl performans? Bu nasıl fiyat? Bu nasıl ses? Bu nasıl fiyat? Bu nasıl bas? Bu nasıl fiyat? Bu nasıl kulaklık oğlum? Şu anda kutusunda kaç diyordu lan? 20 milyon people insan diyor. 20 milyon insanı da, sitelere yorum atan on binlerce kişiyi de, bana yazan yüzlerce arkadaşı da çok iyi anlıyorum. Lan bu ne? Şimdi değerlendirmelere geçmeden önce şunu belirtmem gerekiyor. Bütün değerlendirmeleri bu ürünün fiyat bandına göre yapacağım. Bana tutup da işte şu 15.000 liralık kulaklık daha iyi demeyin. Daha iyi olacak tabii. Hangi fiyat bandına göre yaptığımı da aşağı açıklamalar kısmına bıraktığım linke tıklayarak öğrenebilirsin. Yine satın almak istersen de o linki kullanabilirsin. Bence satın almayı düşünüyorsan çok düşünme abi. Aşağıda link var, git al. Tabii ki tam da burada şunu belirtmem gerekiyor. Anker, Soundcore veya herhangi bir sağlayıcı, herhangi bir pazar yeri, herhangi bir distribütör, hiçbiriyle herhangi bir işbirliği içerisinde Yapmıyorum bu videoyu. Çok fazla istendiği için, ismini her yerde duyduğum için gittim aldım ve şu anda incelemesini objektif bir şekilde yapıyorum. Kimseye yaramam aranma gibi bir gayem yok. Bak bunu yaz bir kenara, aşağı yorumlara parayla konuşuyorsunuz falan deme bana. Lan bak şimdi fark ettim. Gelen bu yorumları ne kadar kafaya takıyorsam hepsinin önünü kesmeye çalışıyorum videonun içinde. Ve gelelim Anker Soundcore R50i'ye. Bir kere ses performansını test ederken aylardır en fiyat performans ürün diye övdüğüm şu QCY Melobuds var ya, bunu uzun süredir her sorana tavsiye ediyorum. Çok iyi kulaklık. İncelediğim günden beri de aktif bir şekilde bunu kullanıyorum. R50i'nin ses performansını test ederken de bütün karşılaştırmaları bu Melobuds'la yaptım. Orada da bir yanlışlık olmasın. Şimdi R50i'nin ses performansını anlatmaya başlayayım. Öncelikle maksimum ses yüksekliği ortalama düzeylerde. Ne aşırı yüksek ne de kısık. Hatta ortalamanın bir tık üstünde diyebilirim. Frekans dizilimlerinde kutunun üstünde ne yazıyordu? Bass up yazıyor. Yani yükseltilmiş bas, güçlendirilmiş bas. Yani biz kutuların üstünde ne yazılar ne yazılar görüyoruz ama olmuyor değil mi? Kulaklığı taktığımda o hissiyatı vermiyor. Lan bunun bası gerçekten çok güçlendirilmiş. Aşırı güçlendirilmiş. Bu fiyat bandında daha iyi bas duymadım ben. Ve buna en fiyat performans dediğim Melobuds kulaklık da dahil. Bak Melobuds'a bir daha değinmemek için şunu söyleyeceğim. Hangisinin bası, tizi, mid frekansı, bilmem ne yüksekliği falan değil abi. Hepsini ayrı ayrı söylememe gerek yok. Ses kalitesi konusunda R50i Melobuds'a bayağı fark attı. Yani iki kulaklığı böyle değiştirmeli, aynı şarkılarda farklı yüksekliklerde sürekli bir deneme yaptım. Bazen bu karşılaştırmaları yaparken ne söyleyeceğimi bulamıyorum ama bunda ne söyleyeceğim daha ikisi arasında. Mesela ben R50 ile dinlemeler yapıyordum. Melobuds'ı kulağıma taktığımda dedim ki tamam neler söyleyeceğim belli. İkisi arasındaki fark büyük. Tabii ki burada Melobuds'ın hakkını yemeyeyim. Yani buna kötü diyemem. Aylardır ben bunu öneriyorum hacı. Bunun ses performansı kötü değil ama R50i'nin ses performansı daha iyi. Sadece çok dikkatli bir şekilde kusur ararken bas frekanslar konusunda şöyle bir şeye rastladım. Baslar yani fazla yüksek olduğu için baslar bayağı buslanmış. Bazı şarkılarda tiz frekansları hafif örtebiliyor. Bak ne kadar naif yorum yapıyorum, gördün mü? Yani çok ciddiye alınacak bir örtmeden bahsetmiyorum. Yine de bazılarınıza göre baslar gereğinden fazla yüksekmiş gibi gelebilir. Ben basları seviyorum. Bana öyle geldi mi? Yani bazı şarkılarda bas abartılmış, bas şişirilmiş dedim. Ama dinlediğim 10 tane şarkıdan bir veya iki tanesinde böyle oldu. Ayrıca birazdan geleceğiz. İstersen basını da düşürebiliyorsun. Bu fiyat bandındaki kulaklıklarda sesin çözünürlüğü çok iyi olmaz. Yani olmamalı. Olmaz. Fiyat düşük çünkü. Ama bunun aynı fiyat bandındaki muadillerine göre çözünürlüğü de oldukça iyi. R50i'de Bluetooth'un 5.3 sürümü kullanılmış. Bu sürümden bağımsız olarak yaklaşık 10 metre bla bla bla. Bunu zaten her videoda söylüyorum. Yaklaşık 10 metrelik bir çekim mesafesi var. Ayrıca 10 milimetrelik driverları ve IPX5 suya ve tere karşı koruması var. Kulaklıklarda 60R, kulaklık kutusundaysa 430 miliamperlik batarya kullanılmış. Bu bataryayla 100'den 0'a tek başına kulaklıkları kullanırsan 10 saatlik. Eğer kutuyla birlikte şarj ede şarj ede kullanırsan da toplamda 30 saatlik bir kullanım süresi sunuyor. Hızlı şarj özelliğiyle de 10 dakika şarj ediyorsun ve 2 saat boyunca kullanabiliyorsun. Ya videonun birinci partında genel olarak tasarım ve malzeme kaliteleri konusuna değinirim. Ve birinci part biterken yanlış hatırlamıyorsam şu ana kadarki gördüklerimden aşırı memnunum demiştim. Aklıma getirmeden duramıyorum. Testlere başladığımda ilk kulağıma taktım müziği bir açtım.
Lan dedim oha bu ne? Zaten ikinci parta da öyle girdim. O şoku üstümden atamıyorum şu anda. Yani teknik özelliklerini sayıyorum. 5.3 diyorum, IPX5 diyorum ama işte asıl önemli olan onlar değil. Asıl önemli olan o verdiği ses performansı. Daha doğrusu benim verdiğim paraya karşılık verdiği ses performansı. Bak hele ya. Kulaklığın kontrolleri de düzgün bir şekilde çalışıyor. Bu arka tarafında Soundcore logosu var demiştim ya kulaklığın dış yüzeyinde. Burası dokunmatik kısmı ve istersen uygulaması üzerinden kontrolleri de özelleştirebiliyorsun. Uygulama demişken hemen o konuya bir giriş yapalım. Soundcore uygulamasını açtığında böyle bir ekranla karşılaşıyorsun. Hem sol kulaklığın hem de sağ kulaklığın teker teker şarj yüzdelerini görebiliyorsun. Yani tam olarak yüzde değil de işte o batarya simgesinden anlaşılır. Onun altında equalizer kısmı var. Buraya kontrollerden gelmiştik. Önce kontrollere bakalım. Kontrollere tıkladığımda, tıklayamadım. Şimdi tıkladım. Sol kulaklığım mı yoksa sağ kulaklığım mı kontrollerini özelleştireceksin diye soruyor. Sol kulaklığa geldim. Tek dokunuşta bir şey tanımlı değilmiş. Ben bir şey tanımlamak istersem ses kapama, ses açma, oynat duraklat, sonraki, önceki, sesli asistan, hiçbiri. Bunların hepsini ayarlayabiliyorum. Aynı şeyler sağ için de geçerli. Buradan geriye geldiğimizde equalizer ayarına bir girelim. Evet, equalizer kısmında önceden belirlenmiş ses paketleri var. İşte akustik, bas düşürücü, klasik vesaire. Bunlar toplam 22 tane. En üstte de bas up'ı açmazsan şayet Soundcore'un varsayılan ses equalizer'ı geliyor. Bas up'ı açarsan basların üstüne bas ekliyor. Ama rahatsız olursan basları düşürebileceğini söylemiştim. Evet, hemen şurada görüyorsun bas düşürücü var. Bunu seçersen bak üst tarafta da equalizer'da nasıl göründüğü ortaya çıktı. Düşük frekanslar yani baslar biraz daha aşağı çekilmiş. Burada dediğim gibi 22 tane hazır equalizer paketi var. Dans diyelim mesela. Biraz bastan düşmüş, biraz tizden düşmüş. Hip hop diyelim. Midler, baslar ve tizler ön planda. Arada kalan böyle ara frekansları biraz azaltmış vesaire işte. Ama burada en aşağı kadar indiğinde de Equalizer'ı kendi kafana göre özelleştirebileceğin bir ayar yok. Bu 22 tanesinden bir tanesini seçmen gerekiyor. Uygulamada bir de cihaz bul var. Bu cihaz bul da ister sol kulaklığa ister sağ kulaklığa bir sinyal gönderiyor. Bir tane gönderelim sağ kulaklığa. Ses seviyesi uyarısı, yüksek desibelde bir bip sesi duyulacaktır. Bakalım ne kadar yüksek. Devam et. Evet, sessiz bir odanın içerisinde kulaklığını kaybedersen o odanın içerisinde bence bu sesle bulabilirsin. Ben bir kere kalabalık otobüsün içinde kulaklığımı düşürmüştüm. Kulaklıklardan bir tanesi düşmüştü, işte şu Melobas'ta oldu bu. Arıyorum arıyorum lan hiç de o kulaklığımı bul özelliği aklıma gelmedi ha. Aslında kullanılabilir zaten, bu özellik bu tarz durumlar için var. Cihaz bul kısmından geri geliyorum. En altta da oyun modu yazıyor gördüğün gibi. Bu kulaklıkta oyun modu da mı var? Evet, oyun modu da var. Oyun modunu kontroller üzerinden açıp kapatamıyorsun. Uygulama üzerinden açıp kapatman gerekiyor. Oyun modu kapalıyken yaklaşık 300 milisaniyelik bir gecikme ölçtüm. Oyun modunu açtığımda ise bu gecikme gene yaklaşık 150 milisaniyelere kadar düştü. 150 milisaniye aşağı yukarı oyunlarını rahat bir şekilde oynatır. Sadece FPS oyunlarında birazcık hissedersin ister istemez. Ama yine de oyun modunu açtığında dahi 150 milisaniyeden daha yüksek gecikmelere sahip kulaklıklar incelemiştim. Soundcore R50i'de aktif gürültü engelleme, yani ANC yok ama çevresel gürültü engellemesi var. Yani kulaklığı kullanarak bir telefon görüşmesi yaptığında dışarıdan, çevreden gelen sesleri kısıp senin sesine odaklanıp onu gönderiyormuş karşıya. Bir tane birinde, bir tane de diğerinde olmak üzere toplam iki tane mikrofonu var. Peki telefon görüşmelerini bu kulaklıkla yaparsan sesin karşı tarafa nasıl gidecek? Mikrofon testine geçebiliriz. Hadi.
Evet, Anker Soundcore R50i'ler şu anda kulağımda, stüdyomun içerisindeyim. Yani sessiz bir ortamdayım. Bu kulaklıklarla sessiz bir ortamda telefon görüşmesi yaparsan sesin karşı tarafa aşağı yukarı böyle gider. Evet, Soundcore R50i'lerle bu sefer dışarıda, yolun hemen kenarında hafif rüzgarlı bir ortamda bir telefon görüşmesi yapıyorum. Ve bu görüşmeyi de bla bla işte biliyorsun, bu görüşmeyi de kayıt altına alıyorum. Şu anda aktif bir şekilde bu telefon görüşmesi devam ediyor. Yani dışarıdayken, yanından arabalar geçerken, hafif bir rüzgar varken R50i'ler böyle bir mikrofon performansı sergiliyor. Nasıl bulduğunu yorumlarda belirtebilirsin. ENC'si var. Kulaklık zaten oldukça uygun fiyatlı. Yani umarım mikrofon performansı da yeterince iyidir. Hadi o zaman videoya kaldığımız yerden devam edelim. Evet, Soundcore R50i'nin mikrofon performansını da duydun. Bence bu kulaklık on binlerce olumlu yorumu hak ediyor. Yani bu fiyat bandına bu kulaklık satılabiliyorsa ben bu fiyat bandındaki diğer markaları eleştiririm. Tabii ki olmayan bazı özellikler var. İşte kapağında sensör yok, ANC'si yok, birden fazla mikrofonu yok, kızılötesi sensörü yok vesaire. Ama satıldığı fiyat belli ve ben bu fiyat bandında onlarca, hatta belki yüzü falan geçmiştir kulaklık incelemesi yaptım. Söylediğim gibi R50i'nin linki aşağı açıklamalar kısmında mevcut. Fiyatını öğrenmek veya satın almak istersen hemen git bir bak. Kulaklığı tüm detaylarıyla elimden geldiğince incelemeye çalıştım. Umarım videoyu faydalı bulmuşsundur ve beğenirsin ve kanala abone olursun. Yeni incelemeleri kaçırmazsın. İzlediğin için teşekkürler. Sonraki incelemede görüşmek üzere. Ben kaçar. Şunu takayım ben hemen, müziğimi açayım da tekrar.